Evet arkadaşlar, bugün Nova Skin yani MCPE Skin kendimize Minecraft'ta nasıl daha iyi bir karakter yapacağımızı göstereceğim. Önce hemencecik şuradan Google Chrome'a giriyoruz. Chrome'dan hemen şuraya MCPE Skin yazıyoruz. Ve önümüze ilk çıkan Nova Skin'e tıklıyoruz. Burada size bir sürü karakter sunuyor. Mesela örnek vereyim, ben şu karakteri sevdim mesela. Şuradan hemen gözüküyor, şuradan görebiliyorsunuz karakteri. Şuradan download kısmı var. Download'a tıklıyorsunuz. Tabi burayı kapatın. Altta indir çıktı. İndire basıp şuradan aç diyorsunuz. İndirileni aç tıklıyorsunuz. Demo MCPE tıkladım. Hemen indirden görüntüyü kaydet dedim. Şu anda görüntüyü kaydetti. Ben hemen şuradan kapatayım bunları. Hemen Minecraft'ımıza bir girelim. Evet, giriyor şu anda ve girdi. Şu anda tabii sesi de gelmeye başladı. Şimdi ben şuradan, benim karakterim böyle bir karakter. Şuradan bu bölüme tıklıyorsunuz. Yani karakter oluşturucunun altı klasik dış görünüşle. Burada gri bir adam gördünüz. Yeni dış görünüş seçe basıyorsunuz. Buradan mesela benim karakterim gözüktü. Hemen bastım karakterime. Ne olsun? Kalın olsun. Bakın şurada gözüküyor zaten. Tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere. Hoşça